Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle Bitcoin değerlendireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Bitcoin düşen hareketine devam ediyor. Şimdi şurada şöyle bir üçgenimiz oluşuyor. Bu üçgen aşağı banttan eğer dönmez ise ilk hedefimiz on dokuz bin yedi yüz civarları arkadaşlar. Yani yükseliş trendine girebilmesi için şu yukarıdan gelen trendin yukarı kırılması lazım şu şekilde. Bakın arkadaşlar şöyle kırılması, eğer bir retest olursa güzel olur. Oradan yukarıya gider. Buranın hedefi yirmi iki bin beş yüze en az gideceğini düşünüyorum. Aşağının kırılımı da şu şekilde arkadaşlar. Kırılıp değer tekrar iner. on dokuz bin yedi yüz civarlarına. Eğer orada tutunamaz ise tekrar bir aşağı yönelim olur. O da on sekiz bin beş yüz civarları. on sekiz bin beş yüz çok güçlendi arkadaşlar. Yani resmen, e, kale gibi oldu. Yani yirmi bir bin ile on sekiz bin beş yüz arası Bitcoin geziyor. İkisinden birinin kırılımı sert bir harekete sebep olacak. Yani on sekiz bin beş yüz aşağı kırılırsa on dört K gelir. Eğer yirmi bir bin yukarı kırılırsa otuz bine kadar gidebilir arkadaşlar. İlk hedefimiz yirmi iki bin beş yüz tabii ki. Bu iki hedefi, bu iki rakamı aklımızda tutacağız arkadaşlar. on sekiz bin beş yüz, yirmi bir bin. Yani ikisinin kırılımı çok önemli arkadaşlar. Şu anki hareketi aşağı yönelmiş durumda. Eğer şu aşağı banttan eğer dönmez ise, şunları sileyim. Şuradan eğer dönmez ise, yirmi bin üç yüz civarlarından dönmez ise aşağı on dokuz bin yedi yüz kaçınılmaz. Eğer buradan dönerse şu daralan üçgen formasyonunda bakın şurada şöyle geziyor. Bunu kıracak ya yukarı ya aşağı. Yani şimdi iki tarafa da seçeneğimiz var. Tabii ki ya yukarı ya aşağı, başka bir seçenek yok diyebilirsiniz. Ama şimdi, e, bu daralan üçgeni görmemiz lazım. Ne zaman netleşir? Dediğim gibi bakın. Ya aşağı ya yukarı kırılım olduğu zaman, yukarı kırılım olduğu zaman yirmi bir bine tekrar görür. yirmi bir bini kırdığı zaman yirmi iki bin beş yüz. Eğer aşağı yönelirse, şurası kırılırsa işlemlerinizi stop edebilirsiniz arkadaşlar.
İki rakam da burada. Daralan üçgeni görüyorsunuz. Bu üçgen hareketini takip edeceğiz ilk başta. Sonrasında da hareketin yönünü kesin tayin edebiliriz. Şu an dediğim gibi biraz ortada geziyor. Kırılım bekliyoruz arkadaşlar, yani şu an acele etmek yok mal almak için. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.